Giant Türkiye'den herkese merhabalar. Biliyorsunuz yaza veda ettik ve soğuk havalara da merhaba diyoruz. Yeni gelen kışlık Biehler ürünlerden kadınlar için güzel bir kit oluşturdum. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz. Sporcu büstiyeri ile başlayalım. Bunun X small ve small bedenleri var. Mağazaya gelip deneyebilirsiniz. İkinci olarak ceketlerin içerisine giyebileceğimiz bir içlik. Bu da hem bizi sıcak tutuyor hem terimizi dışarı atıyor. Ayaklarımızı sıcak tutması için kışlık yün bir çorap var. Tabii ayakkabının üzerine giyebileceğimiz ve ayakkabının da aynı zamanda ömrünü uzatacak bir kılıf kullanabiliriz. Ve fren olaylarında üşümüş eller çok iyi çalışmayabilir. Bunun için de rüzgar ve su geçirmeyen bu kışlık eldivenlerden kullanabilirsiniz. Sırada termal jersey. Ben bunun rengine bayıldım. Benzer bir renkte ben de aldım. Bu da içinde şöyle polar bir yüzey var. Sıcak tutuyor. Suyu itici bir kumaşa sahip. Rüzgar geçirebiliyor. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Bu tarz bir içlikle ya da daha ince file bir içlikle giyip üzerine rüzgarlıkla tamamlayıp yola devam edebilirsiniz. Çok sıcak derseniz rüzgarla çıkarabilirsiniz. Ama genel olarak şu geçiş dönemlerinde, hatta biraz daha soğuklarda çok iş görüyor. Şöyle rengini de göstereyim. Sıra geldi daha soğuk havalara. Bunun için yine benim de kullandığım Defender ceket var. Evet. Bu ise rüzgar ve su geçirmiyor. Çok hafif, ince fakat çok etkili bir ürün. Bunu bayağı kışın giyebiliyorsunuz. Yine içine bir içlik giyerek tamamlayabilirsiniz. Şöyle arkası da bu şekilde. Şimdi ise en soğuklar geliyor. Epey kalın bir ceket. Tabii İstanbul şartlarında, İstanbul'un ikliminde daha doğrusu o kadar aşırı, aşırı soğukları görmüyoruz ama hani olur da İstanbul dışına bir yerde sürerseniz bu ceket kara kışlık diye tabir ettiğimiz en kalın ürünlerden. Yine su ve rüzgar geçirmiyor. Arkadaki yazılar ve şeritler, aynı zamanda kollarında reflektör var. Ve rengi çok güzel bence. Şimdi sıra geldi tight'lara. Tight'larda da bir dönem biliyorsunuz geçiş dönemi oluyor. Burada ne giysem diye biraz tereddütte kalabiliyorsunuz. Bunun için bir kısa termal tight var. Termal tight da içinde sıcak tutan, yine rüzgar ve su geçirmeyen kumaşı, polar bir yüzeyi var. Bu epey sıcak tutuyor. Dilerseniz bunu yine tek de giyebilirsiniz ya da diz ısıtıcıyla beraber kombin edebilirsiniz. Yani üst kısmı sonuç itibariyle epey sıcak tutuyor ve üşütmüyor. Bir de bunun uzunu var.
Bu da yine benim kullandığım kışın bir ürün. Bu arada pedinden ben çok memnunum. Tabii sizler de deneyip görebilirsiniz. Bu ise az önceki kumaşın uzunu. Bileğimize kadar gidiyor. Askıları oldukça rahat, hiç rahatsız etmiyor. Ve bu ürünleri kışın giyip soğukla mücadele edebiliyorsunuz. Tabii yine bu geçiş dönemlerinde bu da yeni gelen ürünlerden Bib Short. Ben bu rengi çok çok sevdim. Kadınlar için tasarlanmış bir tight. Syndicate mağazamıza gelip deneyebilirsiniz. O zaman ne yapıyoruz? Kışın kendimize dikkat ediyoruz. Bisiklet sürmeye devam ediyoruz. Uygun kıyafetlerle. Görüşmek üzere.